Arkadaşlar günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi kapıyı açacağım. Çocuklar kapıda birikmiş. Mama yemeye gelmişler. Bir bakalım kimler gelmiş. Oo, bütün sülale burada. Gel, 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 gel. Gel oğlum. Gel. Kızlar. Bili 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 bili. Tamam oğlum. Koydum ya. Bak mamalar burada. Mamalar burada. Gel gel. Bölüştüreyim ben. Böyle sığmıyor. Ah, ah, ah. Hah, şöyle yiyin bakayım. Hı, afiyet olsun. Sabah kahvaltısı. Ha, diğerleri nerede? Arkadaşlar böyle sırayla geliyorlar. Kapıyı da açık bırakıyorum. Acıkan gelip yiyip gidiyor. Bunlar sokak kedisi. Birkaç tane daha var da gelmedi. Çok mu acıktınız? Kara kızlar, kara böcükler. Sarı, sarı oğlum benim. Hadi size afiyet olsun. Tavukların karnını doyurduk. Piliçlerin de karnını doyurduk. Sıra bunlara geldi. Bunlar da doysun. Kavga yok. <laughs> Bizim beyaz kız geldi. Ha? Kar topağı geldi, kar topağı. Kızım, sen yedin ya, senin maman değil o. Senin maman değil. Kedilerin maması o. Kızım. Çok ayıp. Kedilerin mamasını yeme. Kızım, beyaz kızım. Beyaz kız. Yeme yavrum, bak senden korktular. Yemiyorlar. Ye ye, bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Hadi, hadi yiyin mamanızı yiyin. Git. Git bakayım beyazım. Beyaz. Sarı. Sarı oğlum, sarı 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 sarı. Sarı sarı sarı. Çok tatlı bu. Bu çok tatlı, çok tatlı. Annesine tatlışı bu, tatlışı tatlışı. Efendim? He, içeri mi girmek istiyorsun? Hadi buyur gir. Gir. Hı. Ne varmış içeride bakalım.
Niye döktün? Niye döktün? Niye? Niye? Aha. Bir tane daha geliyor. Bir tane de kırmızı geliyor. Kınalı. Kınalı kız. Efendim? Bir şey mi söylüyorsun? Ha, mama mı istiyorsun? Kızım. Bir de konuşuyorlar. Döktünüz yerlere. Bak. Gel, gel, gel. Gel kızım, gel. Bakın arkadaşlar kucağıma çıkmak istiyor. Gel, gel alacağım seni. Gel, gel. Gel. Nereye gidiyorsun? Hanımefendi nereye gidiyorsun? Ayağına da şey yapışmış. Gel buraya gel. Bakalım nereye gitti? Ne yapıyorsun sen? Eve mi gideceksin? Gel. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Gel. Gel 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 seni kucağıma alacağım. Gel. Gel. Ayağına bir şey yapışmış senin ot. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel gel gel. Gel. Gel bakayım. Doydunuz mu? Sarı sen hiç doymazsın sarı. Hiç doymak bilmiyorsun sen. Hadi kızlar, hadi size iyi günler. Hadi güle güle. Anne eve gidiyor, evde işleri var annenin. Hadi bay bay.